Yalandan yüzüme
Buyur.
Ziyaretçim var.
gülen
Ziyaretçi mi?
Evet, ziyaretçim var.
Anam mı?
Yok, karın gelmiş.
Karım mı? Fatma.
Nasılsın Hacele, iyi misin?
İyiyim be Fatma. Sonunda beni merak edip geldin ya. İyiyim be. Çok iyiyim.
Ya sorma. Başımda öyle bir dert var ki.
Ne, ne oldu ki? Ne, ne, ne der, derdi varmış başında?
Mahmure Ana her şeyi öğrenmiş. Ömer'in yaptığını öğrenmiş. Diyor ki herkese her şeyi anlatacağım diyor. Oğlumu içeriden çıkartacağım diyor.
Ha, biliyorum. Bana da işte geldi söyledi.
Sana da mı söyledi?
Ha ya işte. Dün geldi anlattı işte.
He? Sen ne dedin? Sen anlatmayacaksın değil mi hiçbir şey? Verdiğin sözü tutacaksın değil mi Hacele?
Ya sen Fatma?
Ben mi?
Ha? Sen verdiğin sözü tuttun mu?
Ne demek istiyorsun ki?
Diyorum ki bana seni bekleyeceğim demiştin ya. Bekledin mi Fatma? Sana diyorum Fatma, bir şey desene. Ha? Bekledin mi? Sözünü tuttun mu? Ha? Bay, bayrama gittiğin o, onun yanında, onun, onun evinde kaldın, doğru mu? Ha?
Bir şey desene. Kurban olayım bir şey de ya. De ki yalan de. Doğru değil de ben. Bak köpeğin olayım de ki yalan de. Doğru değil de doğruysa bile de ki yalan de. Bak ben. Ben kalbimi parçalayacak doğrudansa senin yalanına inanırım be Fatma. Ha? Doğru mu?
Doğru.
Anam, anam dün, dün anlat dedi, söyle dedi. Kamuran Ömer'in vurduğunu, suçu üstlendiğini mahkemeye söyle dedi. Ben seninle konuşmak istedim. Ha? Bütün bu olan şeylerin bana yalan olduğunu da istedim.
Haceli bak. Bak anan yalan diyor. Anam beni sevmediğinden yalan diyor.
İstedim ki sana verdiğim sözü tuttum de bana. Ama hiçbir şey yalan değilmiş ha Fatma? Meğer yalan olan senmişsin be. Bayramın evine kuma gitmişsin. Ya, ya ben senin uğruna onca şey yapmışken, kendimi bu dört duvar arasına kapatmışken, ben hayatımı ömrümden bile, hayatımdan, ömrümden bile vazgeçmişken, ulan sen, ulan sen vicdanın bile sızlamadan hemen bayramına koştun ha. Ulan ben senden, ben senden tek bir şey istedim be. Bir tek şey istedim senden. Ben yedi yıl değil senin için bir ömür yatarım ama beni beklersen dedim. Ulan ben hayatımı senin uğruna yapmışken sen bunu bile yapmadın ha. Sen bunu bile yapmadın ha. Benim haysiyetimi, şerefimi hiçe saydın. Ulan!
Haceli.
Ulan! Ulan ben senin kardeşin için burada yatıyorken sen bayrama gidip onun yanına koşup ulan!
Haceli. Haceli. Bak beni dinle. Beni dinle. Ben gitmedim oraya. Ben gitmedim. Anam kolumdan tuttu. Sürükleye sürükleye attı beni oraya. Ne olur anla beni ya.
Attı ha. Attı ha Fatma.
Madem seni kolundan tuttu oraya attı. Sen niye orada durdun Fatma? Ha? Niye orada durdun sen? Sen niye Hüsnü git, gitmedin? Niye gelip bana bir şey söylemedin ha?
Ben bilemedim ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemedim Haceli. Karnımda bebeğimle ne yapayım bilemedim. Ya, ya ne olur anla beni, ne olur.
Yok be. Yok be. Artık seni anlayamam be Fatma. Artık seni anlayamam be. Bitti. İçimdeki yangının da, içimdeki sevdan da, sen de. Hepsi bitti. Madem sen sözünü bozuyorsun, ben de artık sözümü bozuyorum Fatma. Ha. O, o avucunda böyle oyuncak gibi oynadığın Haceli var ya. Bitti gitti. Artık öyle bir adam yok. Duyuyor musun beni? Göreceğim. Her şeyi anlatacağım, çıkacağım buradan.
Yapma Haceli. Yapma, kurban olayım. Kardeşim daha çok küçük. Yazık değil mi ona?
Yazık he? Yazık. Ya bana Fatma? Bana? Benim şerefime, haysiyetime, onuruma, gururuma yazık değil mi? Ya sırf aşkı için hiç işlemediği bir suçu üstüne alan adama yazık değil mi Fatma?
Yapma. Yapma, kurban olayım. Allah'ın aşkına yapma.
Seni boşayacağım Fatma. Boşayacağım seni. Benim için var ya, artık sen de herkes gibisin be. Boşayacağım seni. Boşayacağım.